O ne? Ne?
67 lira.
Bu ne ya? Kaç?
Tarçınlı zencefilli kurabiye daha düzgün yok mu?
Kendim aldım ya.
Abi.
Kendim aldım Ahmet.
Ha. Bak 75 liraymış bu. Baksana be anne. Anne. Şuna bir baksana. 75 liraymış bu.
Dur
Şş. Baksana içinde bir sürü kurabiye var.
Ya onu ben bunu tarçınlı zencefilli sevdiğim için şekerimi düşürdüğü için aldım.
75 lira. Güzel, ben beğendim. Alayım mı?
75 lira çok değil mi? Onun yerine Dubai çikolatası aldım.
Tamam.
Ben yapacağım. Seninle birlikte.
Ahmet iyi satıyor değil mi?
Antep fıstığı istiyor musun? Olur mu? Neden? Bak buradaki çok güzel ama. Her gün gelmiyor buraya.
Boza. Ahmet Boza.
Ne? İboza mı?
Bu 19 lira mı?
Bilmem de ben şuna baktım.
Taco diyor. Ahmet 19 lira mı?
Şu 27 lira. İki tane paket var içinde.
Bak 19 lira.
Evet.
Ahmet, arabayı hemen buraya getirir misin?
Şunu alayım mı? 27 lira. İçinde iki tane var.
Ahmet, ya ben alacağımı alamıyorum. Ben eve alıp Keyfine göre sen iki cips alacaksın.
Babam
Bırak.
Bak 10 liraya makarnalar 10 lira. Bak kaç çeşit makarna var. İki bundan aldım. İki bundan aldım. Bırak, ben evimin ihtiyacını alacağım.
Ya ben de süreceğim.
Sürme. Al telefonu da, telefonu da al.
Hayır.